Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün 2. dönem 1. yazılıdan inşallah 100 almak için çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, bu ikinci örneğimiz. Lütfen diğer 3-4 gün önce din yazılısının birincisini yayınladım. Onu da izleyelim. Ve bir tane daha yayınlayacağım. Üçünü izlediğinizde inşallah beraber 100 almış olacağız sevgili öğrencilerim. Evet, başlayalım hemen doğru yanlış sorularımızla. Sevgi bir ihtiyaçtır. Tabii ki de sevgili öğrencilerim, sevgi bir ihtiyaçtır. Çünkü Cenab-ı Hak tarafından kalbimize yerleştirilmiştir. Olmadığı zaman eksik olacaktır. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Tabii ki birinci suremiz Fatiha suresidir. Kur'an-ı Kerim'de tüm sureler Besmele ile başlar. Hayır, bazı sureler sevgili öğrencilerim nedir? Besmele ile başlamaz. Tamam, Besmele ile başlar ifadesi yanlıştır. Buna dikkat edelim. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri Alak suresi 1 ve 5. Evet, bu da nedir? Doğrudur değil mi? Evet, ilk vahiy geldiğinde Alak suresi İkra oku diye bildiğimiz ayetler Alak suresidir sevgili öğrenciler. Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimize vahiy olarak getiren Azrail değil, hangi melektir sevgili öğrencilerim? Cebrail değil mi sevgili öğrencilerim? Cebrail aleyhisselam. Evet, saygı için aleyhisselam yazalım. Evet, yanlıştır sevgili öğrencilerim. İlk inen ayette oku emri verilmiştir. Evet, İkra ayeti oku ayetidir. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayeti değişmemiştir. Evet sevgili öğrencilerim, tahrif olmamış, ufacık bir değişiklik dahi olmamıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in kendisine Cenab-ı Hak kıyamete kadar ben muhafaza edeceğim buyuruyor. Peygamber Efendimiz 10 yaşındayken annesini kaybetmiştir ifadesi yanlıştır sevgili öğrencilerim. Peygamber Efendimiz'in annesi vefat ettiğinde kaç yaşındaydı? 6 yaşındaydı. 8 yaşında 2 yıl sonra da kim vefat etti? Dedesi vefat etti. Yani 6 yaşında 10 yaşında ifadesi yanlıştır. Peygamberimiz güvenilir olduğu için ona Muhammedül Emin denilmiştir. Evet, doğrudur. Peygamberimiz doğduğunda Mekke halkı putlara tapıyordu. Evet, bu da doğrudur. Cahiliye döneminde sevgili öğrencilerim. Evet, bilgileri dolduran Peygamber Efendimizin doğum yeri neresiydi? Mekke şehri değil mi? Mekke. Evet. Annesinin adı Amine Hatun. Evet. Babasının adı Abdullah. Süt annesinin adı Halime Hatun. Halime. Doğum yılı kaç sevgili öğrencilerim? 571 yılında. Dedesinin adı neydi? Abdül Muttalip değil mi? Evet, Abdül Muttalip sevgili öğrencilerim.
Evet, amcasının adı, yani bize sorulan onu büyüten yetiştiren amcasını kastediyoruz. Yoksa birkaç tane daha amcası var. Ebu Talip. Evet, eşinin adı, bu da ilk eşi diye buraya not alayım. Sonra yanlış olabilir. Evet, nedir? Hazreti Hatice değil mi sevgili öğrencilerim? Hazreti Hatice ilk eşi. Evet. Aşağıda karışık olarak verilen Kevser suresini biliyoruz sevgili öğrencilerim. Ne yapacağız? Sıralayarak okuyacağız sevgili öğrencilerim. Nasıl başlıyoruz? İnne, daha sonra sevgili öğrencilerim e'tayne değil mi sevgili öğrencilerim? İnne e'tayne, evet, kel kevser. İnne e'tayne kel kevser. Evet. Fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter şeklinde okuyoruz. İnne sevgili öğrencilerim e'tayne kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. Evet. Çoktan seçmeli sorularımız. Kur'an-ı Kerim ayetlerini inen inmez yazan kişilere neler denirdi? Evet, bu sorular biraz daha diğer hazırladığım sınava göre zor gibi gelebilir sevgili öğrencim. Ama alternatif olsun. Üçüncüyü de hazırlayacağım. İnşallah üçünü de izlediğinizde ne olacak? 100 almayı garanti edeceksiniz. En azından 95 alacaksınız. Vahiy katibi. Bakın gelen vahiyleri katip yazar demek. Aklınızda kalsın. Vahiy katibi. Yüce Allah tarafından tüm insanlara gönderilen son ve evrensel kitap tabii ki de Kur'an-ı Kerim değil mi? Bizim kitabımız mübarek Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim inmesinin tamamlanması yaklaşık olarak kaç yıl sürmüştür sevgili öğrencilerim? 23 yıl sürmüştür. Tekrar ediyorum, bu sorular bu kadar size zor, ayrıntılı gelmeyebilir. Birkaç tane ayrıntılı soru var sevgili öğrencilerim. Şöyle aklınızda kalsın. 40 yaşında peygamberlik geliyor sevgili öğrencilerim. Peygamber Efendimiz 63 yaşında vefat ediyor ya. Arada bakın 23 yıl ne olmuş oldu? Kur'an-ı Kerim'in tamamlanması sürmüş oldu. Buradan aklınızda kalabilir. Kur'an'ı baştan sona ezberleyen kişilere bunu biliyorsunuz. Hafız denir. Evet. Peygamberlere vahiy getirmekle görevli olan peygamber hangisidir? Cebrail Aleyhisselam değil mi? İsrafil Aleyhisselam sura üfürecek. Azrail Aleyhisselam canları alan, Mikail Aleyhisselam da doğa olaylarıyla genel. Peygamberimize inen ilk ayetler yukarıda da söylemiştir. Alak değil mi? Alak suresinin 1 ve 5. ayetleri neydi? İkra diye başlayan ayetlerdi. Hazreti Lokman hakkında verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Baktığımız zaman Bilge bir insandır. Evet. Lokman Hekim diye söylüyoruz değil mi? Övgüleri var. İnsanları sürekli doğru yola sevk etmiş. Tabii ki de kişiler arası ilişkilere önem vermemiştir. Bakın bu Lokman Aleyhisselam olmasına bile gerek yok. Tüm peygamberler nedir? Zariftir, kibardır, iletişim kuvvetlidir. Peygamberlerin özellikleri var değil mi? Yani sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Bunlar insanlar arası üstün özellikler. İnsanlar ilişkilerine önem vermez olur mu? Yanlıştır. Yaptığı iyilikler insanlara örnek olmuştur tabii ki de. Aşağıdakilerden hangisi güvenilir insanın özelliklerinden değildir? Üzerine düşen görevleri yapar, emanete hıyanet etmez. Bakın bu çok önemli. Başkalarını hor görür. Bakın güvenilen kişi, böyle şeyler yapan kişi güvenir misiniz? Hayır, güvenmezsiniz. Kötülüğe yaklaşmaz, doğrudur. Peygamberimize nerede peygamberlik gelmiştir? Evet, nerede gelmiş sevgili öğrencilerim? Hira Nur Dağı'nda değil mi? Hira mağarasında sevgili öğrencilerim. Ne yapmıştı? Cebrail Aleyhisselam gelmiş. Önce terlemişti. Sonra Hazreti Hatice'ye işini anlatıp rahatlamıştı değil mi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğum tarihi ve yeri hangi seçenekte? Evet, 20 Nisan 571'de ve nerede doğmuş sevgili öğrencilerim? Mekke şehrinde doğmuştu. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy nerede ve ne zaman? Az önce söylemiştik. Hira Nur Dağı'nda geldiğini, mağarasında geldiğini ve 610 yılında gelmiştir sevgili öğrencilerim. Evet, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e küçüklüğünden itibaren Muhammedül Emin deniliyordu. Ne için sevgili öğrencilerim? Evet, güvenilir olduğu için, doğru olduğu için sevgili öğrencilerim. Muhammedül Emin. Bak, çalışkanlık, peygamberlik, vahiy özelliği değil, insanlar arasında güvenilir olduğu için. Kur'an'la ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Mekke'de 610 yılında inmeye başlamıştır. Evet, doğru sevgili öğrencilerim. Tüm insanlar için uyması gereken hayat kitabıdır. Tüm insanlar için uyması gereken, evet, içerisinde sosyal hayata dair bir sürü bilgiler vardır. Peygamberimiz yeni olan Müslüman ülkelere Kur'an göndermiştir. Evet, böyle bir şeyi ben bilmiyorum. 13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de vahiy yolu ile inmiştir. Evet, 13 bakın 10, 23 yıl sürmüştür. Bu da doğrudur. Yanlış olan C şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Peygamberimiz yeni olan Müslümanlara Kur'an göndermiştir. Şöyle diyemeyiz. Çünkü o zaman daha kitap haline gelmemişti değil mi sevgili öğrencilerim? Peygamber Efendimiz'den sonra kitap haline geliyor. Bu zaten bu şekilde mümkün olmuyor sevgili öğrencilerim. Kur'an-ı Kerim neden bir seferde değil de parça parça indirilmiştir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Bakalım, sadece Peygamberimize geldiği için. Hayır, Müslümanlara daha kolay anlayıp emirlerini daha rahat bir şekilde uygulasınlar diye. Müslümanlar kalabalık olduğu için meleğe haşa kolaylık olsun diye meleklere zorluk falan yok.
Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in davranışlarına örnek değildir? Hz. Muhammed aile büyüklerini sever ve sayar. Evet, doğrudur. Hz. Muhammed kötü davranışlardan tabii ki de kaçınır. Haksızlıklara güzel bir tavırla karşı koyar. Evet, Muhammed çocukları sevmezdi. Böyle bir şey olabilir mi sevgili öğrencilerim? Haşa, Peygamber Efendimiz çocukları çok severdi. Onlarla şakalaşırdı. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütlerden olamaz? Yürüyüşünde tabii ol, sesini alçalt. Çok güzel bir tavsiye değil mi? Gururlu yürüme, zarif ol, ilim sahibi ol. Sana yapılan iyiliğe karşı iyilik, sana yapılan kötülüğe karşı, bakın sana yapılan kötülüğe karşı kötülük yap demez Hazreti Lokman. İnsanlardan yüz çevirme, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Evet, başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Bunlar çok güzel tavsiyeler. Fakat kötülük yapmak bir peygamberin tavsiyesi, öğüdü olamaz. Aşağıdaki hangisi yanlıştır? Peygamberimizin Maria adlı eşinden bir oğlu vardır. Evet sevgili öğrencilerim, bu doğrudur. Hazreti Hatice peygamberimizin ikinci eşidir. Bakın bu yanlış sevgili öğrencilerim. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice nedir? Birinci yani ilk eşidir sevgili öğrencilerim. Peygamber Efendimiz 25 yaşında, o 40 yaşındaydı. İlk evlilikleri Hazreti Hatice ile olmuştur. Peygamberimiz çocuk amcası Ebu Talib'in yanında kalmıştır. Uzunca yıllar onu büyüten, genç ticarete hayatını alıştıran nedir? Hazreti Ebu Talip, Hazreti diyorum haşa, Ebu Talip'tir sevgili öğrencilerim. Muhammedül Emin, güvenilir peygamber demektir. Güvenilir Muhammed demektir sevgili öğrencilerim. Hazreti Hatice ikinci değil, birinci eşidir. Peygamberimizin gençliğiyle ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 25 yaşında evet Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Erdemliler topluluğuna Hılful Fudul değil mi sevgili öğrencilerim? Katılmıştır. Ticaretle uğraşmıştır. Peygamberimiz 25 yaşında peygamber olmuştur. Yanlış. Peygamber Efendimiz 40 yaşında peygamber olmuştur. Kur'an-ı Kerim ile ilgili hangisi yanlıştır? Kur'an-ı Kerim'de her surenin bir adı vardır. Evet, 114 tane sure. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi Bakara değil, en uzun suresi, bakın kısa değil sevgili öğrencilerim. Bakara suresi çok uzundur. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha, evet doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de 30 tane cüz vardır. Bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet, buraya yazıyorum. İnşallah 100 alırsınız. Araya birkaç tane zor soru ekledim sevgili öğrencilerim. Diğer yazım biraz daha kolay, ağırlıklı oradan sorular çıkacaktır. Lütfen ikisini birlikte izleyin ve birkaç gün sonra üçüncü yayınlayacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.